Bir arkadaşım yaramazlık yapıyor. Yaramazlık yaptıktan sonra eliyle yüzünü tutuyor. Annesi diyor ki oğlum diyor, yaramazlık yaparken utanmıyorsun da bana bakarken mi utanıyorsun diyor. Emekliyi mezara sokmuşsunuz. Emekliyi mezara sokarken utanmıyorsunuz da o karton tabuttan mı utanıyorsunuz? Bu tabuta kim saldırır biliyor musun? Tabuta kim saldırır? Vampirler saldırır, vampirler. Vampirler saldırır. Siz Ali kesen, Ali kıran baş keser misiniz siz? Bakın değerli arkadaşlar, bugün AK Parti grubuna ve tabuta, mezar taşına saldıranlara emekliler adına teşekkür ediyorum. Kim emeklinin dostu, kim emeklinin düşmanı, kim samimi, kim samimi değil, bütün Türkiye'ye gösterdi.